Emeklilerle başlayalım. Emeklilerin e, enflasyon farkları üç aylık enflasyonu biliyoruz. Bunun dışında bir üç aylık daha enflasyonu görmemiz gerekiyor. Enflasyon bundan sonra Nisan, Mayıs ve Haziran ayında yüzde üç, üç, üç ortalama şeklinde giderse emeklilere yüzde yirmi beş enflasyon farkı verilecek. S S K ve Bağkur emeklilerine enflasyon yüzde ortalama yüzde dört ile giderse Nisan, Mayıs ve Haziran ayında yüzde yirmi dokuz buçuk gibi bir enflasyon farkı çıkacak. Yani e, Temmuz ayında emeklilere, S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında bir enflasyon farkı çıkacak. Dediğimiz gibi enflasyonu bilmediğimiz için bundan sonraki ayları net bir oran veremiyoruz. Ancak yirmi beş ile otuz arasında olacağını öngörüyoruz. S S K ve Bağkurlara yüzde yirmi beş verilirse ya da yüzde otuz verilirse memurlar ve memur emeklilerine beş puan daha düşük enflasyon farkı verilecek. Çünkü toplu sözleşmeyle beraber yüzde on beş bir fark almışlardı. İşini olarak önden almışlardı. Daha sonra e, şimdi Temmuz ayında bu yüzde on beş silinecek. İkinci dönem yüzde on farkı verileceği için memur ve memur emeklilerine beş puan daha düşük bir artış yapılacak. yüzde yirmi beş enflasyon çıkarsa S S K ve Bağkurlar yüzde yirmi beş, memur ve memur emeklileri yüzde yirmi, yüzde otuz çıkarsa şayet S S K ve Bağkur emeklileri yüzde otuz, memur ve memur emeklileri yüzde yirmi beş enflasyon farklarına alınır. Bunun dışında en düşük emekli aylığı olan on bin liraya ne kadar artış yapılacağı en çok merak ediliyor. Bir iyileştirme olacak mı diye. Ben şunu söylüyorum, oransal bir artış çok fazla bir işe yaramayacak. Neden? Bakın Almanya'da şu anda emekli aylığı ortalama bin beş yüz euro, bir kilogram dana kıyma yedi buçuk euro. Türkiye'de asgari ücret iki yüz, e, çok özür dilerim, emekli aylığı iki yüz doksan euro, bir kilogram dana kıyma on beş euro. bin beş yüz e, euro alan birisi yedi buçuk euroya dana kıyma alıyor. Bizde iki yüz doksan euro alan birisi on beş euroya dana kıyma alıyor. Bu nedenle yüksek oranlı gıda enflasyonu nedeniyle emeklilerin de büyük bir kısmı on bin lirayla on beş bin lira arası sıkışmış bir emekli aylığını aldıkları için oransal bir artış emeklinin çok işine yaramaz. Bu nedenle de emeklilerde seyyanen bir iyileştirme bekleniyor. Türkiye'de her şeyin fiyatı iğneden ipliğe güncellendi. Hep hiçbir şeyin fiyatı bir ay, üç ay, beş ay önceki rakamlarda değil.
Ancak ücretler bir türlü güncellenemiyor. TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranındaki artışlarla sadece devam ettiği için ücretler değerini, emekli aylıkları değerini çok yitirmiş durumda. Emekli aylıklarını bir iyileştirmek gerekiyor. Bu yapılmazsa, sadece emekli aylıklarına oransal bir artış yapılırsa emekli daha da zor e, günleri geçirir diye düşünüyoruz. Bu nedenle buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. En düşük emekli aylığının da yüzde yirmi beş ya da yüzde otuz oranında arttırılması sonucunda on iki bin beş yüz on üç bin liraya kadar çıkabilir. Ama bunu da ben çok dediğim gibi işe yarayacağını düşünmüyorum. Seyyanen bir artış beklentisi uzun zamandır var. Devlet memurlarına sekiz bin lira bir seyyanen artış yapılmıştı ama memur emeklisine, S S K ve Bağkur emeklilerine seyyanen bir artış yapılmadı. Şu anda beklenti oransal bir artış değil de daha çok e, seyyanen emekli aylıklarının güncellenmesi yönünde bir beklenti var. Emeklilerle başlayalım. Emeklilerin e, enflasyon farkları üç aylık enflasyonu biliyoruz. Bunun dışında bir üç aylık daha enflasyonu görmemiz gerekiyor. Enflasyon bundan sonra Nisan, Mayıs ve Haziran ayında yüzde üç, üç, üç ortalama şeklinde giderse emeklilere yüzde yirmi beş enflasyon farkı verilecek. S S K ve Bağkur emeklilerine enflasyon yüzde ortalama yüzde dört ile giderse Nisan, Mayıs ve Haziran ayında yüzde yirmi dokuz buçuk gibi bir enflasyon farkı çıkacak. Yani e, Temmuz ayında emeklilere, S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında bir enflasyon farkı çıkacak. Dediğimiz gibi enflasyonu bilmediğimiz için bundan sonraki aylara next bir oran veremiyoruz. Ancak yirmi beş ile otuz ve arasında olacağını öngörüyoruz. S S K ve Bağkurlara yüzde yirmi beş verilirse ya da yüzde otuz verilirse memurlar ve memur emeklilerine beş puan daha düşük enflasyon farkı verilecek. Çünkü toplu sözleşmeyle beraber yüzde on beş bir fark almışlardı. İşini olarak önder almışlardı. Daha sonra şimdi Temmuz ayında bu yüzde on beş silinecek. İkinci dönem yüzde on farkı verileceği için memur ve memur emeklilerine beş puan daha düşük bir artış yapılacak. yüzde yirmi beş enflasyon çıkarsa S S K ve Bağkurlar yüzde yirmi beş, memur ve memur emeklileri yüzde yirmi, yüzde otuz çıkarsa şayet S S K ve Bağkur emeklileri yüzde otuz, memur ve memur emeklileri yüzde yirmi beş enflasyon farklarını alırlar. Bunun dışında en düşük emekli aylığı olan on bin liraya ne kadar artış yapılacağı en çok merak ediliyor. Bir iyileştirme olacak mı diye. Ben şunu söylüyorum, oransal bir artış çok fazla bir işe yaramayacak.
Neden? Bakın Almanya'da şu anda emekli aylığı ortalama bin beş yüz euro, bir kilogram dana kıyma yedi buçuk euro. Türkiye'de asgari ücret iki yüz, e, çok özür dilerim, emekli aylığı iki yüz doksan euro, bir kilogram dana kıyma on beş euro. bin beş yüz e, euro alan birisi yedi buçuk euroya dana kıyma alıyor. Bizde iki yüz doksan euro alan birisi on beş euroya dana kıyma alıyor. Bu nedenle yüksek oranlı gıda enflasyonu nedeniyle emeklilerin de büyük bir kısmı on bin lirayla on beş bin lira arası sıkışmış bir emekli aylığını aldıkları için oransal bir artış emeklinin çok işine yaramaz. Bu nedenle de emeklilerde seyyanen bir iyileştirme bekleniyor. Türkiye'de her şeyin fiyatı iğneden ipliğe güncellendi. Her hiçbir şeyin fiyatı bir ay, üç ay, beş ay önceki rakamlarda değil. Ancak ücretler bir türlü güncellenemiyor. TÜİK'in açıkladığı eğer enflasyon oranındaki artışlarla sadece devam ettiği için ücretler değerini, emekli aylıkları değerini çok bu yitirmiş durumda. Emekli aylıklarında bir iyileştirmek gerekiyor. Bu yapılmazsa, sadece emekli aylıklarına oransal bir artış yapılırsa emekli daha da zor e, günleri geçirir diye düşünüyoruz. Bu nedenle buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. En düşük emekli aylığının da yüzde yirmi beş ya da yüzde otuz oranında arttırılması sonucunda on iki bin beş yüz on üç bin liraya kadar çıkabilir. Ama bunu da ben çok dediğim gibi işe yarayacağını düşünmüyorum. Seyyanen bir artış beklentisi uzun zamandır var. Devlet memurlarına sekiz bin lira bir seyyanen artış yapılmıştı ama memur emeklisine, S S K ve Bağkur emeklilerine seyyanen bir artış yapılmadı. Şu anda beklenti oransal bir artış değil de daha çok e, seyyanen emekli aylıkların güncellenmesi yönünde bir beklenti var.